Merhaba. Zürih'in ortasında canım ezogelin çorbası çekti ve aslında Türk mutfağında e, ki birçok vegan e, çorbalar arasında en sevdiğim çorba diyebilirim. Bunun için tabii ki sihirli malzemem olan Hatay e, domates salçasını kullanacağım. E, gerçekten lezzet katıyor bence bu salça. E, mümkün olduğunca bu salçayı kullanmaya çalışıyorum. Zürih'e bile getirdim. Eskiden Belçika'ya taşırdım. Şimdi buraya taşıdım bunu. Hatta eşyalarla birlikte önce salça geldi diyebilirim. Şöyle bir büyük soğanım var. Ee, sarımsak koyacağım iki diş kadar. Ee, kırmızı mercimek, biraz bulgur ve biraz da e, pirinç koyacağım. Baharatlara gelirsek nane, e, kırmızı biber koyuyoruz normalde ama burada yok. O yüzden onun yerine paprika koyacağım ben. E, ve karabiber. E, gerçekten çok lezzetli bence. Limonla da servis edebilirsiniz. Tabii sizler de biliyorsunuz bunu. Bakalım nasıl yapıyoruz. Görüşmek üzere.